Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçe turu. Domateslerim büyüdü. Çiçekteler ama tabii domatesi yok daha. İşte bahçemin durumu böyle. Maşallah çok da güzel oldular. Biberlerim küçük ama büyüyecekler. İnşallah. İşte lahanalarım. Allah yemek nasip eylesin Rabbim. Çok güzel oldular. Şunlar biraz geç ektim. Bunlar küçükler. Şunlar erken ektim. Güzel oldular. Maşallah. İşte biraz da fasulyelerimizden çekelim. Fasulyelerim çok güzel çiçek açtı. Böyle hepsi çiçek. Yağdı, yağmuru çok seviyor bahçe. Bunlar da mısır. Bir kökten kaç tane verdi? Allah'ın işine bakar mısın? Bir, iki, üç, dört. Dört şey vermiş. İşte böyle benim bahçenin durumu arkadaşlar. Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip eylesin. Bunlar da soğanlarımız, patatesimiz. Orada pazım var. Bura kara lahaneydi. Burayı topladım. Bunlar beyaz lahana olacak. Bunlar mor lahana. Mor salatalık lahanası. Şunlar da beyaz lahana olacak. Kelem olacak. Bazı yerde dürme diyorlar. İşte benim bahçemin halleri böyle arkadaşlar. Yeter ki ek, Allah'ın haznasına Rabbim verir. Rabbim verir verir. Bin şükürler olsun. Çok güzel çiçek açtılar arkadaşlar. İşte benim bahçenin durumu. Rabbim sağlıklı yemek nasip eylesin.
Bunlar patates. Çok sevdiler burayı. Sabah çok güzel açıyorlar. Akşam biraz böyle soluyorlar. İşte böyle arkadaşlar. Bizim buraya yayla gibi arkadaşlar. Aa, inekler de geliyor. Komşuların inekleri. Yaylaya gidenler de var. Burada mal olan da var. Ne yapacaksın, komşular yapıyor işte. Burada da domateslerim var arkadaşlar. Bayağı bir büyüdüler. Benim bahçem az köyün dışında ama evler var yanımda. Bak şu ev var. Şurası var. Bir de arkada var. İşte böyle arkadaşlar bak. Sağ olsunlar bak, kıyısı açık ama bizimkiler hiç malına sahip çıkar koymazlar. Hep de böyle tarlalar ekiyoruz. Bak kaç tane kişi gitmiş. Allah razı olsun. Hiç bahçeme girdirmediler. Bir kere kaçtı. O da olabilir. İşte böyle arkadaşlar. İşte burada da komşumun evi var. Onda meyve ağaçları var. İşte böyle oyalanıyoruz. Bu dünya oyalan dünyası değil mi arkadaşlar? Oyalanıyoruz. Neyse, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eyvallah. Sivas'tan, Doğanşar'dan, Doğanşar ilçesinden selamlar. Hepinize saygılar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.